Arkadaşlar selam, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Dünya Şampiyonası'nda M altı Dünya Turnuvası'nda en çok tercih edilen hero'lardan bahsedeceğiz. Yani M altı Dünya Şampiyonası Mobile Legends'ın en üst level turnuvası arkadaşlar. Orada alınan hero'lar da bir nevi oyunun en güçlü hero'ları oluyor. Videoda en çok tercih edilen on hero'dan bahsedeceğim. Bunun içinde A D C de var, büyücü de var, tank da var, ormancı da var. Yani bütün koridorlar var. Fakat bu turnuvadan sonra birçok hero nerf yedi, zayıflatıldı çünkü çok bozuktu arkadaşlar. Onu zaten söylerim, zayıflatıldı mı yoksa hala aynı mı diye. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk kahramanımız Suyo arkadaşlar. Oyunun en yeni şampiyonlarından. Zaten yeni gelen birçok şampiyon bozuk oluyor biliyorsunuz. Suyo da bozuk bir kahraman. Turnuvanın tam doksan üç maçında tercih edildi. Hatta yüzde yirmi iki yasaklanma oranı vardı. Buna rağmen birinci kendisi. Suyo ormancı arkadaşlar. Hem savaşçı hem suikastçı. Bu onun en büyük avantajı. Yani hem bir suikastçı gibi tekleyip çıkma özelliğine sahip, hem de savaşçı olarak fight'ta ayakta kalabiliyor. Yani dayanıklılığı da var. Bunun yanında erken oyun hasarı çok iyi. Erken oyunu domine edebilme potansiyeli var. Ki zaten e-sporda en çok tercih edilen hero'lar hep erken oyunu güçlü olan kahramanlar olmuştur. Suyo e-sporda birinciliği almasına rağmen hala nerf yemedi arkadaşlar. Hala bozuk yani, kesinlikle ellemediler. Rank maçlarında bazen banlanıyor ama çoğu elde açık kalıyor. Çünkü şöyle bir şey arkadaşlar. Suyo bana göre beş kahraman. Yani solo girip taşımanız zor biraz Suyo'yla. Fakat sağlam beşiniz varsa Suyo mükemmel takım oyunu yapabiliyor. Bu açıdan Suyo'yu tercih edebilirsiniz. İkinci kahramanımız Bruno arkadaşlar. A D C'lerde açık ara en güçlü A D C'ydi turnuvada. Kaotik silah gelen buff'tan sonra Bruno inanılmaz güçlü oldu. Ve sanki Bruno buff almış gibi birden metaya girdi. Bruno'nun en büyük özelliği arkadaşlar erken oyundan itibaren parçalamaya başlıyor. Bildiğiniz gibi genelde A D C'lerde orta oyundan sonra vurmaya başlıyorsunuz. Yani en azından iki üç item bitirmeniz lazım ki siz iyi bir hasar verebilirsiniz. Ama Bruno'da öyle bir şey yok arkadaşlar. Erken oyun bütün A D C'leri domine ediyordu tek başına. Ediyordu diyorum arkadaşlar çünkü nerf yedi, zayıflatıldı. Rank maçlarında çok banlanıyordu, hatta espor maçlarında da banlanıyordu. Ona rağmen ikinci oldu. Toplam yetmiş iki maçta tercih edilmiş ve yüzde elli üç banlanma oranı var. Yani yarı yarıya banlanmış. Bruno'yu açık gördüğü gibi alıyorlardı. Düşünün yani o kadar banlanması olmasa her türlü birinci olacak bir kahraman. Nerf'ten önce oyunun en güçlü A D C'siydi, hatta en güçlü kahramanlarından biriydi ama şu an öyle değil. Nerf yedikten sonra daha güçlü A D C'ler ortaya çıktı. Onu zaten videonun ilerleyen zamanlarında söyleyeceğim. Üçüncü kahramanımız bir tank Hylos arkadaşlar. Meta'nın en iyi tankı. Hylos da tam yetmiş bir maçta tercih edilmiş. Bruno ile arasında sadece bir maç var. Bir maçta üçüncü. Ve yine Hylos'un da yüzde elli iki banlanma oranı var. Yani yine yarı yarıya banlanma oranına rağmen üçüncü olmuş. Çünkü Hylos arkadaşlar kelimenin tam anlamıyla tank. Gerçekten bir tank yani. O kadar çok canı var ve o kadar fiziksel büyü savunması var ki kesemiyorsunuz. Ölmüyor kahraman. Yani hiçbir şey yapmasanız bile Hylos'ta takım arkadaşınızın önünde öylece durun yani. Onu tanklamanız için yeter bile.
Hylos'un ultisi takım arkadaşlarını güçlendiren, hızlandıran ve rakibi de yavaşlatan bir alan açıyor. O alandan gelen rakipler size daha zor ulaşıyor. Veya siz o alandan giderken de rakibe daha hızlı baskı kurabiliyorsunuz. Ve Hylos'un çemberin içinde durduğunuz zaman da saldırı hızınız, gücünüz düşüyor. Ama bunların yanında arkadaşlar Hylos'u üçüncü yapan, yani metanın en iyi tankı yapan olay kesinlikle ölmemesi. Yani beş kişinin üstüne hayvan gibi çökmesi lazım. Aksi takdirde kesmesi çok zor. Dördüncü sıra Chou'ya ait arkadaşlar ama savaşçı değil, yani X P koridoru değil, tank Chou. Chou bildiğiniz gibi normalde savaşçı bir kahraman. Yani normalde X P koridoruna alınıyor. Ama oyunda belli bir zaman sonra Chou dolaşım metası geldi. Chou'ya tank kasıp dolaşımda oynuyorlar. Gerçekten de çok iş yapıyor. Chou'nun olayı mobilitesi arkadaşlar. Mobilitesi yüksek bir kahraman. Yani mobilitesi yüksek tank normalde bulamazsınız. Tanklar genelde daha yavaş hareket eden, arada kaldı mı çıkamayan, yani daha ağır kahramanlardır. Chou'nun en büyük avantajı ise ağır olmaması. Mobilitesi yüksek, yani daha hızlı bir tank. beş kişinin içerisinden veya kule altından herhangi birini çıkarıp kendi de aradan sıyrılabiliyor. Bu Chou'yu en çok tercih edilen tanklardan birisi yapan özellik. Fakat Chou arkadaşlar oynaması ustalık gerektiren bir kahraman. Yani genelde tanklar basit oluyor ama Chou'yu oynamak biraz zor. Ki genelde zaten Chou dolaşım e-spor maçlarında tercih ediyor. Rankta, klasikte falan çok fazla Chou dolaşım göremezsiniz. Dördüncü sırada Joy var arkadaşlar. Büyü hasarı vuran hızlı bir suikastçı ormancı. Joy turnuvalarda tam elli dokuz maçta tercih edilmiş ve yasaklanma oranı yüzde yirmi beş olan bir kahraman. Joy'u güçlü yapan özellikler arkadaşlar hem mobilitesi hem hızı hem de hasarı. Yani takım savaşında tutması zor, hızlı bir kahraman, hem de yüksek hasar atıp hızlıca çıkabiliyor. Bir suikastçı da başka zaten ne ararsınız? Joy yine erken oyun hasarı muazzam olan bir şampiyon. Bu sayede erken oyun hem rakipleri domine edip hem de daha hızlı orman döndüğü için daha hızlı kasılıyor, daha hızlı öne geçiyor. Joy turnuvada en çok tercih edilen beşinci kahraman ve en çok tercih edilen ikinci ormancı olmasına rağmen hala nerf yemedi arkadaşlar. Hero'ya ellemediler, yani hala çok güçlü. Şu anda oynayabileceğiniz çok güçlü bir kahraman ama rank maçlarında çok açık kalmıyor, genelde banlıyor. Altıncı kahramanımız Gatotkaca, hem tank hem savaşçı. Yani isterseniz X P koridorunda savaşçı olarak, isterseniz de dolaşımda tank olarak oynayabilirsiniz. Gatotkaca yine metada ölmeyen bozuk tanklardan birisi. Ne kadar çok hasar yerse size o kadar çok hasar vuruyor ve vurduğu o hasar kadar da can yeniliyor. Ve sürekli can yenilediği için de ölmüyor. Özellikle erken oyunu çok güçlü. dört beş kişi kafasına çökse de koridorda ayakta kalmayı başarıyor. Yani dediğim gibi hem koridorda güçlü hem de dolaşımda tank olarak güçlü. Çünkü pozisyon yaratabilme kabiliyeti çok yüksek ultisinden dolayı. Yani hem pozisyon yaratıyor, hem yarattığı pozisyonda ayakta kalıyor, hem ölmüyor, hem hasar veriyor, hem can yeniliyor. Yani bir kahraman size daha ne yapsın? Gatotkaca da tam elli altı maçta tercih edildi ve yüzde yirmi dört yasaklanma oranı vardı turnuvada. Turnuvadan bu yana Gatotkaca nerf almadı arkadaşlar. Yani ben kesinlikle nerf bekliyordum ama Moonton ellemedi. Hala rank maçlarında tercih edilen güçlü bir kahraman. Bazen banlanıyor, bazen açık kalıyor. Yine siz de savaşçı veya tank olarak tercih edebilirsiniz.
yedinci sırada Granger var arkadaşlar. Yüksek hasarlı bir A D C şampiyonu. Arkadaşlar Granger'ın meta olmasının en büyük sebebi, yani turnuvada o kadar tercih edilmesinin en büyük sebebi Bruno'ydu. Hani demiştim ya, Bruno aşırı bozuk, bütün A D C'lere karşı çok güçlü. Yani ona karşı gelebilen tek bir nişancı vardı, o da Granger'dı. Bu yüzden ne zaman Bruno alınsa karşısına direkt Granger çekiyorlardı. Granger da bu şekilde metaya girdi. Granger'ın asıl bozuk olayı ultisi arkadaşlar. Oyun sonunda yedi sekiz tane arka arkaya ulti atabiliyorsunuz ve zaten üç dört tanesi adama gelse adam ölüyor. Ve ulti menzili çok yüksek arkadaşlar. Çok uzaktan ulti atabiliyorsunuz. Yani rakibin size çok fazla tepki verme şansı olmuyor. Bunun yanında Bruno turnuvadan sonra bozuk olduğu için nerf yedi ama Granger ellemediler. Yani Granger şu an oyunun en güçlü A D C'si. Sıra geldi sekiz numaraya. sekiz numarada Valentina var. Mid şampiyonu bir büyücü. Arkadaşlar Valentina oyuna geldiğinden beri bütün e-spor maçlarında çok tercih ediliyor. Çünkü yani rakipte Vale mi var? Siz Vale'siniz arkadaşlar. Rakipte Link mi var? Siz Link'siniz. Her kahramanın ultisini çalabiliyor. Yani atıyorum rakibe meta olan bozuk bir kahraman kaptırdınız. Hemen onun ultisini alabiliyorsunuz. Bu yüzden de Valentina çekiyorlar. Fakat Valentina'yı oynamak yüksek oyun bilgisi gerektiriyor arkadaşlar. Yani oyununda neredeyse bütün kahramanların ultisini bilmeniz lazım. Çünkü sonuçta bir kahramanın ultisini çalmakla bitmiyor. Onu nerede nasıl kullanacağınızı da bilmeniz önemli. Tam kırk altı maçta alınmış ve yüzde on ikide yasaklanma oranı var. Yani turnuvada zaten çok fazla bozuk büyücü yoktu ama en bozuk büyücülerden birisi buydu. Zaten bu ikinci, birinciyi birazdan söyleyeceğim. dokuzuncu sırada savaşçı tank bir kahraman var arkadaşlar. Hilda genelde dolaşımda tercih edildi. Hilda'nın en büyük özelliği rakip ormancıyı baskılaması arkadaşlar. Eğer siz rakibiniz Hilda aldıysa büyük ihtimal sizin ormanınızı basacaktır. Yani kahraman sanki bunun için tasarlanmış. Özellikle karşıda suikastçı varsa, yani erken oyunu güçsüzse çoğunlukla Hilda'ya cevap veremiyorlar. Siz de böylece karşı ormancıyı erkenden oyundan düşürmüş ve otomatikmen sizin takımı öne geçirmiş oluyorsunuz. Ve Hilda pasifi sayesinde çalılara girdiği zaman hem hız kazanıyor hem de can yeniliyor. Yani sürekli base'e gitmenize gerek kalmıyor. Sadece çalıya girerek canınızı yenileyebiliyorsunuz. Hilda tam kırk dört maçta alınmış ve yüzde altmış dört banlanma oranı olan bir şampiyon. Fakat arkadaşlar bu kadar güçlü olmasına karşın Hilda turnuvadan hemen sonra nerf yedi, zayıflatıldı. Yani artık eskisi kadar bozuk bir kahraman değil, dolaşımda daha güçleri var. onuncu ve son şampiyonumuz Khaleed arkadaşlar. Hem savaşçı hem tank şampiyonu. Biliyorum listede çok fazla savaşçı tank oldu ama bu meta savaşçı tanklar çok bozuktu. Ve Khaleed de yine hem dolaşımda hem de X P'de tercih edilen bir kahraman ama turnuvada genelde dolaşımda oynadılar. Khaleed ultisi sayesinde büyük bir alana toplu stun atabiliyor. Yani o alanda beş kişi tutarsanız beş kişiye de birden stun atabilirsiniz. Kitle kontrolünün yanında tanklaması da var. Tankın yanında hasarı da var. Savaşçı olduğu için hasarı da güzel.
Ve ayrıyetten Hilda gibi base'e gitmeden can yenileyebiliyor ikinci skill'i sayesinde. Ve arkadaşlar Khalid'in de en büyük özelliklerinden birisi karşı ormancıyı darlama. Çok güzel karşı orman baskısı yapabiliyor. Çünkü erken oyun hem tank hem de hasarı var. Yani suikastçilerin çoğu buna cevap veremiyor. Khalid de hala metada olan güçlü bir şampiyon, tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar bonus, bu kahramandan bahsetmesem olmaz. İlk ona giremedi ama neden giremedi biliyor musunuz? Çünkü yüzde seksen yasaklanma oranı var. Turnuvanın en çok yasaklanan şampiyonu ünvanına sahip bir büyücü mid kahramanı Zhuxin. Şimdi metada o kadar savaşçı tank var dedik ya, savaşçı tankların dezavantajı ne? Yani tank oldukları için ağır şampiyonlar. E Zhuxin de ağır şampiyonları sürekli kitle kontrol uyguladığı için oynatmıyor. Sürekli sizi sağdan sola fırlatıyor ve kaçamıyorsunuz. Tam yirmi dört maçta tercih edilmiş ama yüzde seksen banlanma oranından dolayı. Yani açık görüldüğü gibi Zhuxin zaten alınıyordu ama çok da açık kalan bir şampiyon değildi. Turnuvadan sonra da zaten ellemediler. Hala güçlü bir şampiyon, hala banlanıyor. Bence Zhuxin'i midde tercih edin, oynayın. Liste genel olarak böyleydi arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu şekilde daha fazla video gelsin istiyorsanız beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.